Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güçlü sanayisiyle Kayseri'den sesleniyoruz. Ahmet Bey yanımızda. Uzun yıllara dayanan bir tecrübeden bahsedeceğiz. Hami Tekstil'deyiz. Ahmet Peluş diye de yine güzel bir markayı oluşturmuşlar. Bakalım bize neler aktaracaklar buradan. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım.
İsmim Ahmet Büyükçekiç. Hami Malzemenin, Hami Tekstil'in namı diğer ismiyle Peluş Ahmet diye yeni koyduğumuz markanın sahibiyim.
Peki, kaç yıldır bu sektörün içindesin? Deneyiminizden kısaca bir bahsedelim.
Aşağı yukarı bir 15-20 yıldır bu ev tekstil sektörünün içindeyim ama bu peluş olayı da bir 4 yıl kadar önce oldu.
Üzerine düştüğünüz bu güzel projenizde Kayseri'de güzel bir fuara katılmışsınız. Şimdi ondan biraz bahsedin. Oradan geri dönüşlerle nasıl gidiyor işler?
Fuarımız çok güzel geçti ki bundan sonraki süreçlerde bütün fuarlara katılmayı istiyoruz.
Hı hı.
Bir iki hafta önceki Kayseri fuarımızda çok güzel tepkiler ve müşteri sayımız arttı diyebilirim.
Evet.
Çünkü canlı görüldü ürünlerimiz.
Hı hı.
Oradaki bütün fuarcı arkadaşlarımıza, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Evet. Neydi fuarımızın yapıldığı yer? Bir ismi var mı fuarınızın?
Anamop Fuarı Kayseri.
Anamop. Peki.
Kayseri Anamop Fuarı.
Şimdi fuarlar iyidir. Yani kendinizi iyi ifade etme noktalarıdır.
Tabii ki.
Bununla ilgili şimdi hizmetinizin içeriğini açalım. Siz ne yapıyorsunuz? Kime hitap ediyorsunuz?
Biz peluşla başladık bu işe ve bunu geliştirmeyi planladık. Yılda 3 veya 4 kez yeni modelleri tasarlarız biz. İstanbul'da kurumsal bir firmanın böyle tasarımcılarıyla beraber böyle kırlente takımları hoş gösterecek ürünleri yapmaya gayret gösteririz.
Hı hı. Ev tekstili diye mi geçiyor aslında yaptığınız iş?
Genelde bizimki ev tekstili ama biz kıyafette de varız.
Hı hı.
İstanbul'da ortağım vardır.
Evet.
O da kıyafete bakar.
Tamam, güzel.
Kıyafetçilerle de Çalışırız beraber.
Şimdi bu ham malzeme nedir? Bunun üstüne ne tarz baskılar yapılıyor? Nasıl yapılıyor bu iş? Bir anlatın. Arkamızda da bazı örnekler var. Karşıda da var. Değerli izleyicilerimiz görüntüler görecekler.
Evet. Burada biz peluşların üzerine böyle bir İstanbul'da çalıştığımız desenatör arkadaşlar var. Onlarla model tasarlarız. Onları kırlent veya böyle döşeme grubuna hitap edecek şekilde biz sunum yaparız.
Hı hı. Renk çok değil mi?
Renk sınırsız.
Evet, bu konuda iddialıyız.
Daha da olacak.
Olacak.
Daha da olacak.
İstanbul'da ne yapacağız? Bir plan var herhalde ilerleyen süreç için.
İstanbul'daki ev tekstil fuarına da katılmayı düşünüyoruz. Çünkü buradaki Kayseri'de yapılan fuarda hem müşteri bakımından hem de görsel bakımından çok güzel şeyler aldık.
Peki sizi merak eden, çok güzel, sizi merak eden çalışmalarınızı özellikle görmek isteyen kişiler sosyal medyanız var.
Tepkiler aldık. Var.
Instagram sayfamız.
Var var.
Oradan
Hami Tekstil olarak oradan takip edebilirler.
takip etsinler, baksınlar çalışmalara diyelim o zaman. Peki ben size başarılar diliyorum. İnşallah bunu iyi bir noktaya taşıyacaksınız sektör olarak.
Teşekkür ederim. İnşallah da olacak.
Evet, peki sizi tercih eden müşterilerinize, fuarda ziyaretinize gelen herkese neler aktarmak istersiniz bir teşekkürünüzle?
Ya hepsini ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, peki size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah markamızı iyi noktalara taşıyacağız.
İnşallah öyle olacak.
Büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.